Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet dostlar, bugün yine fitne odakları, CIA ve Mossad destekli içimizde ve dışımızdaki trollerin Twitter'da paylaştığı bir hashtag. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için ölmüş hashtag'i açıp kendi dillerince, kendi küçük beyinlerince algı operasyonu yapmaya çalıştılar. Dostlar, bu namussuz, haysiyetsiz, karaktersiz, ahlaksız, şereften yoksun varlıklar bunlar var ya, bunlar bizim dış düşmanlarımızdan daha tehlikeli. Bunların Allah belasını vermiş, yine belasını verecektir. Bunlara ne kadar bela okusak, ne kadar aslında hakaret etsek masum kalır bu karaktersizlere. Bu şeref yoksunları, bu karaktersiz ahlaksızlar. Yani o kadar daha küfür edeceğim de burada biliyorsunuz YouTube benim videolarımı sürekli kaldırıyor. Kaldırdığı için şu an o kadar küfür edemiyorum ama neler söyleyeceğimi tahmin ediyorsunuzdur eğer videolar kalkmasa. Beni tanıyanlar bilir. Bu ahlaksızlar, bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ölmüş diye hashtag açıyorsunuz. Hain oğlu hainler. Siz neden Joe Biden ölmüş veya İsrail Başkanı veya Macron veya Yunanistan Başkanı diye böyle bir hashtag açmıyorsunuz? Neden onlar için yapmıyorsunuz? Neden sadece kendi devletinizin başındaki lider için, dünya lideri için, tüm mazlum Müslümanların umudu için böyle hashtagler açıyorsunuz? Eğer öyle bir şey olsaydı peki size ne kazandıracaktı? Bugün öyle bir şey olup da Amerika'nın, İsrail'in kucağına oturmak size ne kazandıracaktı? Kucaktan kucağa geçmek ne kazandıracak size? Sizin hiç mi böyle vefanız, bir haysiyetiniz, şerefiniz yok ya? Siz nasıl varlıklarsınız? Siz kendi ülkenizin liderine bu kötülüğü, bu iftiraları, bu algıları yaparak kime hizmet ediyorsunuz? Yani bu yaptığınız, bu hani birleşiyorsunuz ya sosyal medyada, bizimkiler birleşemiyor, her zaman söylüyorum bunu. Tamam, birleşiyorsunuz. Yahu vicdansız oğlu vicdansızlar. Bari Türkiye düşmanları, İslam düşmanları aleyhine bir şeyler yapın da bir işe yarasın. İşiniz gücünüz nerede meyve veren bir ağaç varsa onu taşlamak. Yahu bir geçmişinize bakın. Sağlık sektöründen, savunma sanayimize bakın. Geçen sene maskeler parayla dağıtılırken bizim devletimiz bedava dağıttı. Yani 35-40 bin liralık ilaçlar var, iğneler var. Bunları bedava dağıtıyor. Bunu Tayyip Erdoğan yaptı. Kime dağıtıyor? Kanser hastalarına. İğnenin tanesi 35-40 bin lira. Bedava dağıtılıyor, bedava. Vicdansız oğlu vicdansızlar.
O kadar yollar yapıldı, o kadar köprüler yapıldı. Hepiniz geçiyorsunuz. Bütün imkanlardan en önce siz yararlanıyorsunuz. Ama bu imkanları sizlere sunan insanlar aleyhinde böyle acımasızca dış devletlerin bile yapmayacağı şekilde bu kadar hainlik yapıyorsunuz. Dış devletler bile yeri geldiğinde dış düşmanlar Tayyip Erdoğan'ın gerçekten ülkeyi ne kadar kalkındırdığını, ülkeyi nereden nereye getirdiğinin farkında oldukları için bunu itiraf etmek zorunda kalıyorlar. Bakın, bunu yapanların içinde genelde Z kuşağı dediğimiz kişiler. Evet, bunlar çünkü cahil kesim. Neden cahil kesim diyorum? Bunlar sürekli AK Parti iktidarında doğdular, öyle büyüdüler. Yani rahatlık içinde doğdular, rahatlık içinde büyüdükleri için rahatlık batıyor. Bunlar CHP zihniyetini görmedi. CHP zihniyetini ben de görmedim. Ama ben araştırdım, baktım, her şey mevcut. Sosyal medyada böyle aptalca hashtaglere bakacağınıza, algı operasyonlarına bakacağınıza açın bir 20 yıl önce Türkiye nasıl yönetiliyordu? Bir bakın, her şey belgeleriyle mevcut. Bunlar bunları bilmedikleri için zannediyorlar ki hani bu rahatlıktan daha çok bir rahatlığa kavuşacaklarını sanıyorlar. Bu kadar beyinsizler. Bir kere bunları anlamak için çok akıllı olmaya da gerek yok. Neden dünya Türkiye'ye karşı birleşti? Erdoğan'a karşı birleşti? Şu G20 zirvesinde bile Erdoğan'ın karizmasını gördünüz. Millet konuşmak için, yani devlet başkanları diyoruz, konuşmak için, tokalaşmak için sıraya giriyor. Hepsi Erdoğan'ın etrafında toplanıyor. Ama en başta buna karşı çıkanlar, bunu hazmedemeyenler bizim içimizdeki hainler. Yahu siz nesiniz? Nasıl bir varlıksınız? Aynı yerde yiyoruz, aynı yerde içiyoruz, aynı yerin havasını soluyoruz, aynı topraklarda yaşıyoruz. Yahu niye hainlik yapıyorsunuz? İsrail, Amerika, İngiltere, Fransa, Yunanistan, Almanya hepsi birleşmiş Türkiye aleyhine. Erdoğan'ı devirip Türkiye'yi eski Türkiye yapmak. Eski Türkiye ne demekti biliyorsunuz. Şimdi oyunlar var. Oyunlar nedir? Önceden nasıl bir oyunlar yapılıyordu? Sağcı, solcu davası yapılıyordu. Yani ülkeyi karıştırıyorlardı. Sonra yani o zamanki hükümeti devirmek için çıkarıyorlar böyle bir şey. Ondan sonra kendi istediklerini başa getirdiklerinde kendi çıkardıkları bu kargaşayı kendileri bitiriyor. Sonra millet de enayi gibi diyor ki ha diyor bak başa gelince hemen bitti. Şimdi dolara bakıyorlar. Yok işte euroya bakıyorlar, altına bakıyorlar. Çok çıktı işte biz böyleyiz, şöyleyiz. Yahu bakın, Amerikan Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yarısı. Rothschild, Rockefeller, yani Yahudilerin elinde. Yani dünyayı bunlar yönetiyor. Dünyadaki para trafiği bunların elinde. İstediği yerde doları, euroyu çıkartıp, altını çıkartıp istediği yerde indirebilirler. Kendi ellerinde. Düşünün, dolar sizin elinizde olsa istemediğiniz ülkelere, sevmediğiniz ülkelere Hainlik olsun diye çıkarmaz mısınız dolar istediğiniz gibi üste? Hani oradaki adamı istemiyorsunuz, oradaki hükümetin başındakini istemiyorsunuz. Çıkarırsınız istediğiniz gibi çünkü sizin elinizde. Şimdi bunlar yine böyle oyunlar yapıyorlar. Geliyorlar doları çıkarıyorlar. Yok ekonomi çok kötüymüş gibi, yok bilmem neymiş gibi, yok millet fakirlikten ölüyormuş gibi böyle algılar yapıyorlar. Şimdi bunlar Allah korusun. Hani Erdoğan'ı indirip de ki Allah'ın izniyle izin vermeyeceğiz buna, böyle bir şey yok. Bu millet yine akıllandı. Yani %50'sinden fazlası çok şükür akıllandı. Yani bilinçli halk var çok şükür. Onlar olmasa zaten Türkiye şimdiye kadar 50 kez İsrail'in, Amerika'nın kucağına oturmuştu. Yani bu bilinçli halk sayesinde Erdoğan'ı seçimde tekrar inşallah başta göreceğiz. Şimdi bunlar velev ki hani böyle bu işte düşürmeye çalışsınlar ya da düştü. Hemen ne yapacaklar biliyor musunuz? İlk iş hemen doları indirecekler. Hemen euroyu indirecekler. Altını indirecekler. Hemen şöyle bir refah varmış gibi gösterecekler. Yani bu refahın üstünde refah varmış gibi çok fazla sürmeyecek tabii. Onu gösterecekler çünkü kendi ellerinde. Sonra millet diyecek ki aha bak Erdoğan gitti. İşte her şey düzeldi. Demek ki Erdoğan'la alakalıymış. Ama sonra öyle bir vuracaklar ki feleğini şaşıracak herkes. Yani Suriye'den, Afganistan'dan, Irak'tan bin beter oluruz Allah korusun. Yahu akıllanın. Bu oyunlara artık kanmayın. TikTok'ta, Instagram'da, Facebook'ta boş boş konuşacağınıza, boş boş canlı yayınlar yapacağınıza, boş boş gezeceğinizde, Twitter'da bu sahte hashtagler peşinde koşacağınıza araştırın ya. Açın bir kitap okuyun desek okumazsınız. Siz bu gelecekte ne yapacaksınız? Ya bu ülkenin geleceğine ne gibi katkılar sağlayacaksınız, ne katacaksınız? Sizin amacınız ne? Bir araştırın ya. Neden bu Erdoğan bu kadar sevilmiyor? 100 yıl önce Abdülhamit Han'a yapılanın daha fazlası Erdoğan'a yapılıyor. Ya bu adam bu ülke için, bu İslam ümmeti için kelle koltukta yıllarca çalıştı. Gece gündüz uyumadı bu adam. Bu kadar yoruldu, bu kadar bizi sırtında taşıdı. Biraz vefanız olacak. Hani yiğidi öldürün de hakkını verin diye bir söz vardır. Biraz karakterli olun be. Delikanlı olun. Delikanlı. Anlatabildim mi? Sizin yaptıklarınızı genel evdekiler yapmaz. Genel evdekiler bile sizden 1000 kat daha karakterli. Sizinle aynı ülkede olduğumuz için ben utanç duyuyorum. Ya bu ülkeden defolun gidin. Hangi ülkeyi, hangi Amerika mı, İsrail mi, İngiltere mi, Fransa mı, kimin sömürgesinde olmak istiyorsanız defolun oraya gidin. Ya da adam gibi burada yaşayın. Bari yiğidi öldürseniz bile hani hakkını verin. Böyle bir söz vardır. Evet, Allah Erdoğan'a uzun hayırlı ömürler versin. Bizim ömürlerimizden ona ömürler versin.
Allah onun yokluğunu göstermesin. Ama hepimiz tabii ki ölümlüyüz. Hepimiz öleceğiz. Ama siz istediğiniz kadar oyunlar oynayın, istediğiniz kadar gün sayın, Allah'ın dediği olacaktır. Çünkü siz tuzak kuruyorsunuz, Allah da tuzak kuruyor. Artık karanlık dönemden aydınlık döneme geçiyoruz. Bu lafımı anlayan anlıyordur. Şifreli bir laftır. Karanlık dönemden aydınlık döneme geçiyoruz. Artık sizin işiniz bitti. Yani karanlık dönemde saltanat sürenlerin saltanatı bitti Allah'ın izniyle. Artık aydınlık dönem gelecek ve İslam, İslamiyet, Müslümanlar tüm dünyaya hakim olacaklar. Bunu Allah'ın izniyle hepimiz göreceğiz. Evet dostlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Bu hashtaglere karşı lütfen böyle benim gibi video yapanların videolarını paylaşın. Bunlara cevap olsun. Allah'a emanet olun.